Gelmişler takipçiler ve bekliyorlar bizi. Selamlar. Onur Akay'la beraberiz. Onur Akay şimdi çok daha iyi, çok şükür ve kendisiyle huzurlarınızdayız. Sevgili Onur Akay, merhaba, nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum Bilal abicim. Ben de çok mutluyum sizlerle birlikte olmaktan. Böyle kötü bir görüntü vermemek için hafif kapatmaya çalıştım ama yine de tabii ancak bu kadar olabildi gözüm. Daha iyiyim tabii. 10 gün oldu. İşte biraz daha 10 güne yaklaşıyor. İyileşme başladı böyle.
Canım geçmiş olsun.
Herkese sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Bilal Özcan TV'de olmak, sizin gibi usta bir isimle, usta bir gazeteciyle canlı yayın yapmak da benim için büyük bir mutluluk.
Estağfurullah. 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 Benim için de öyle. Senin gibi değerli bir sanatçı kardeşimle beraber olmak çok keyif aldığım bir yayın olacak yine. Ve geçmiş olsun dilekleri de var. Takipçilerin yazdıkları. Sana merhaba diyorlar ve çok geçmiş olsun dilekleri var. Evet,
Çok çok teşekkür ediyorum hepsine. Gönülden teşekkür ederim.
evet. Onur Akay çok şükür yine bizlerle beraber arkadaşlar. Onurcuğum, senin rahatsızlandığın bu olayla ilgili olarak geçtiğimiz günlerde çok ünlü bir isim seni aradı ve geçmiş olsun dedi. Seni yıllar öncesine götürdü. Sen anlat bize dilersen. Ne oldu?
Evet, işte böyle bir darp olayı yaşayınca Bilal abicim, herhalde hukuki yollardan başaramayınca böyle illegal yollarla susturmaya çalışıyorlar ama ben her zaman yazacağım. Böyle kesinlikle susmaz, Allah ömür verdikçe kalemim inşallah. Tabii yine de bilemiyorum. Belki bir azmettirme olmayabilir, fanatik bir hayranı olabilir kişilerin. Zaten birçok fanatik hayranlardan da, hayran demeyeyim de fanatiklerden tehdit mesajları alıyorum. Hepsinden de şikayetçi olduk. İfşa da ettim Instagram adresimde. Bu magazin yazılarından dolayı kişilerin, fanatiklerin böyle şeyler yapması çok ilginç geliyor bana yani. Çünkü bazı insanlar artık böyle fan, hayran gibi olmaktan öteye gitmişler. Çünkü fanlar sever, destekler, takip eder ama onlar gerçek fandır. Yani davranışlarıyla ihlal ederse, ihlal yoktur, ihlal etme yoktur yani onlarda. Ben onlara gerçek fan diyorum işte. Öbürleri biraz fanatik, yani sosyal normları çiğniyorlar, ne bileyim sanatçıya aşırı derecede tutkuyla bağlanmış, böyle bağnaz kimseler olarak görüyorum. Bir de bunları böyle kötü huylu bir tümere de benzetiyorum.
Evet.
Çünkü hani İnsana çünkü zarar veriyor, düşünceyi felç ediyor bence bu bağnaz bir şekilde bağlılık. Düşünceyi kaybedince de böyle saldırılar oluyor herhalde. İşte biraz da tansiyonum yükselmiş bu şeylerden dolayı. Ama çok şükür bütün tetkikler yapıldı, hiçbir sorun yok. Öyle bir canlı yayında düştüm. Bu odada yine gerçekleşti canlı yayın. Böyle birdenbire oda fırıldak gibi döndü. İşte öyle kötü şeyler yaşadım. İnşallah Allah hiçbirimize yaşatmasın bir daha. Yaşamayız diyorum.
İnşallah.
Ve Bülent Ersoy'dan Tarkan'a kadar bütün sanat camiası aradı.
İnşallah.
Bülent abla çok güzel dualar ediyor. Bana çok güzel öğütler veriyor. Ve yıllar sonra Tarkan'ın da araması beni çok mutlu etti. Megastarımız. Çok değer verdiğim bir sanatçıdır her yönüyle. Böyle gece saatlerinde birdenbire WhatsApp üzerinden arayınca çok tabii şaşırdım. Kendisiyle çok güzel bir sohbetimiz oldu. Sakın bu saldırılar seni korkutmasın. Yazmaya devam et Onur. Çünkü herkesin unuttuğu sanatçıları yazılarında sen bize anlattın dedi. Bu benim için çok önemli bir şey. Yani çok çok böyle önem verdim bu şekilde düşünmesine. Mutlu etti beni. Manevi olarak çok mutlu etti Bilal abiciğim.
Ne kadar güzel. Yusuf Dündar özel üye, kanalımın özel üyesi, o da bağlandı ve geçmiş olsun diyor. Bütün takipçiler hepsi sana geçmiş olsun diyorlar ve Onur
Çok teşekkür ederim.
abim Allah bir daha yaşatmasın. Onur
Amin.
abi çok geçmiş olsun. Onur abi bize her şeyi anlat. Sizler çok iyi niyetli, kalbi temiz, sizler kalbi temiz insanlarsınız.
Anlatacağım bugün.
Onur abim bir tanedir. Böyle bir kötü olay inşallah bir daha hiç başına gelmez. Lütfen kendinize dikkat edin.
Amin hepimizin.
Daha iyi olun Onur Bey. Onur abim ve Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'i soruyorlar.
Bu tabii bugün özel açıklamalarım var onlarla ilgili.
Konuşacağız. Konuşacağız. Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir konusunda Onur Akay'ın özel açıklamaları olacak. Peki gece geç saatte aradı değil mi Tarkan?
Bu evet. Ben de yıllar önce yaşadığımız bir kostüm olayını böyle bazı anılardan da konuştuk. Yaşadığımız kostüm olayını açtım. Aklıma geldi birden. Yak Bütün Fotoğrafları klibinde giydiği bir gömlek vardır böyle siyah. Şimdi ben ikisini birlikte klip olarak paylaştım ama Tarkan'ın orada biraz böyle klipten alındığı için tam belli olmuyor da.
Evet.
O gömlek aslında benim gömleğimdir <laughs> Bilal abicim. Ortaköy'de çok böyle özel bir yapım bir gömlekti. Ben onu çok beğenmiş, parasını ödemiştim ama bir şeyler yapılacaktı. Bir hafta sonra falan alacaktım. Almaya gittiğimde bana dediler ki Tarkan da hemen oranın da yanında restoran, oraya çok gelirdi Ortaköy'e.
Bu gömleği gördü ve çok beğendi dedi. Klip çekimi varmış o zaman da, o dönem. Yak bütün fotoğraflarının. Acaba bunu giyebilir miyim demiş. Ben de tabii ki dedim. Sonradan da bana ama iade edilirse <laughs> dedim. Ben de çok giymek istemiştim onu çünkü. Ve aynı öyle en iyi şekilde iade edildi.
Evet.
Hemen böyle geldi giydikten sonra. Ben de o zaman bir
Ki Tarkan'ın giyebileceği pek çok kostümü vardır gardırobunda, evinde, istediği terziye istediği şeyi yaptırır modacıya. Ama senin sipariş ettiğin gömleği çok beğenmiş o da.
tabii
Anladığım kadarıyla.
hemen de yetişmez. Klip de bir gün sonra çekileceği için yetişmezdi yani özel dikmeleri. Demek ki çok beğendi ama gerçekten çok güzel bir gömlekti o döneme göre, muhteşemdi.
Evet.
Ben de bir sahne programı sonrası bunu Zaga'da giymiştim. Okan Bayülgen'in programında.
Evet, paylaştın da sen onu. Ben de paylaştım. Benim paylaştığım posta da devamında, videonun devamında biraz bekleyince arkada o da geliyor. O gömlek de geliyor. Hem senin üzerinde hem Tarkan'ın üzerinde.
Evet.
Sen de Okan Bayülgen'in programına giydin.
Tarkan da
Anlat lütfen. Evet, sen anlat. Buyur.
canlı yayında giydim Bilal abicim. Tabii Tarkan'da ışıklar var. Ben de biz kulisteyiz orada Okan Bayülgen'le. Işıklar olduğu zaman o kostüm ışıl ışıl yanıyor. Işık lazım. Orada benim üstümde belli olmuyor ama Tarkan'ın klibinde bütün her yere parlamaya başlıyor. Beni böyle zagalamıştı o zaman dönemin Kanal 6'daki özel bir programındaydım. Oradan görüntü alarak Best of Tarkan deyince bana Tarkan tarzında <laughs> giyiniyorum herhalde diye. Ben de Tarkan'ın da sevdiği, giydiği o gömleği giyerek Okan Bayülgen'e konuk olmuştum. Bana Best of Tarkan dediği için kamera arkasında böyle. Onunla gittim. Çok güzel bir anı olarak bende her zaman kaldı. Yani o gömleğimi Tarkan'ın da giydiğini bugüne kadar kimse bilmiyordu. İlk kez <laughs> böyle öğrendi.
Bilmiyorum.
Evet.
Bilmiyordum. Bu telefon konuşmasında, bu telefonla seni aradığı zaman bu gündeme geldi aranızda. Konuştunuz bu konuyu, değil mi?
Evet.
Tekrar konuştunuz ve o günleri yad ettiniz.
Evet. Evet, aynen o şekilde. Yıllar vardı tabii görüşmeyeli. Çok çok zaman geçmişti. Böyle çok duyarlı bir sanatçımız, her konuda duyarlı. Bir yazara bunun yapılması onu rahatsız etmiş. Zaten biliyorsunuz çevre konusunda olsun, hayvan konusunda olsun, ülkeyle ilgili çok böyle duyarlıdır Tarkan. En değerli sanatçılarımızın zaten ilk sırada yer alanların arasında, yani ilk sırada yer alıyor. Kaç kişi var ki onun gibi duyarlı sanatçı? Çok nadir. Her yönüyle örnek biri bence.
Doğru söylüyorsun. Tarkan öyle çok hassas bir yapı, çok hassas bir ruh, karakter. Bir de yeni şarkısı çıkacak şimdi.
Evet.
Sabırsızlıkla bekliyor hayranları. Biz de bekliyoruz, merak ediyoruz. Bugünlerde çıkacak, bayrama yetişecek.
Evet. Bir şarkı hazırlığı içinde çok yakın zamanda çıkıyormuş yani. Kısa süre içinde hayranlarına böyle güzel sürprizleri var Tarkan'ın. Hep beraber dinleyeceğiz inşallah.
Evet. Bu sana saldıran adamın yakalanıp yakalanmadığı konusunda bir gelişme var mı olaydan sonra?
Henüz yok. Henüz yok Bilal abicim. Bazı kanallar da bu konuda beni aradılar. Ben de tekrar bunu soruşturdum. Henüz yok. Bulunduğumuz yer festival alanı. Akçay'da yıllardır yapılan Zeytinli Festivali var meşhur. Bir son yıllarda yapılamıyor. Bazı olaylar yaşanmıştı çünkü. O festival alanının orada şimdi karavanlar duruyor. Biz de bir yanımızda bulunan arkadaşımızı karavana götürdüğümüz esnada yaşandı bu olay. Onun için böyle açık ve sahil alanı olduğu için kamera kayıtları ile ilgili sorunlar olduğunu duydum dün. Yani kamera kayıtlarına ulaşamıyorlar sanıyorum ki.
Evet.
Nasıl olacak bilmiyorum.
Evet ama şöyle oluyor böyle, ben yıllarca polis muhabirliği de yaptığım için yöntemleri aşağı yukarı bilebiliyorum. Böyle durumlarda tabii ki polisin çalışma yöntemleri mutlaka kendilerine göre belli tarzda şeyleri var. Delil arama yöntemleri var, kamera kayıtları, işte tanıklar, şahitler.
Tabii.
Ancak şimdi bu bir derneğe bağlı olduğu için, o dernekte tarikat, bir kuruluşa bağlı olduğu için bu sana saldırıda bulunan kişi tarikat çevresinde polis istihbarat çalışması yaparak, ki vardır polisin adamları tarikatta, tarikat çevresinde istihbarat alabileceği insanlar vardır. Onlardan iz sürerek bu kişiye ulaşabilirler diye düşünüyorum. Tabii en doğrusunu emniyet kuvvetlerimiz, emniyet güçlerimiz bilir ve yaparlar. Ancak bu kadar uzun sürmemesi lazım. Bu devirde böyle bir saldırıda, bir yazara, bir sanatçıya bir saldırıda bulunan bir insanın elini kolunu sallayarak geziyor olmaması, olamaması lazım. Bu başka olaylara da cesaret verir.
Tabii.
İnşallah yakalanacak.
Düşünüyorum.
Diğer saldırı geçen senede olduğunda siz de zaten çok şiddetle kınamıştınız ekranlardan Bilal abicim, o zaman dişim kırılmıştı.
Evet.
O da biraz böyle gecikti fakat eninde sonunda yakaladılar. Sizin dediğiniz gibi kamera kaydı olmayan yerleri bilerek seçiyorlar. Onlar her şeyi takip ediyor, biliyor bence. Bu çok özellikli bir şey. Yani niye biz bir mekandan çıkarken hemen onun önünde yapmadılar, takip ediyorlarsa eğer. Yani tesadüf bir fanatik de değilse tabii. Hani fanatikse de bilemiyorum, belki de bir fanatiğin yapmış olduğu bir şey de olabilir.
Yok, ben fanatikliğe katılmıyorum. Kadir Doğulu film de çevirmiyor. Dizisi de yok. Niye fanatik hayranı ona bağlı kalsın? İnsanlar niye ona hayranlık duysunlar? Kadir Doğulu yıllardır oyunculuk yapmıyor. Bu işte başka şeyler var. Polis teşkilatının işin üzerine yeterince gitmesi lazım ve çözmesi lazım ki umuyorum da yapar bunu polis teşkilatımız diye düşünüyorum. Bu
Ben de güveniyorum. Bir de ayrıca da İzmir Basın Mensupları Derneği'nden de kınama gelmiş bu olaya.
evet.
Değerli başkanları Halil Kocakabak tarafından. Onun nezdinde de tüm derneğe de teşekkür ediyorum ilgileri için.
Ne güzel, ne güzel. Ne güzel. Onur Akay, görevini yapan, işini yapan insanlara bu şekilde saldırılması hiçbir zaman tasvip edilemez ve doğru değil. Peki Onur Akay, bu tatsız konuyu kapatalım. Ben bu videoyu yükleyeyim, geleyim. Magazin gündemini meşgul eden başka bir konu var. Onu konuşalım. Sonra da Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'i konuşalım. Olur mu Onur Akay?
Evet, ben Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le ilgili son her şeyi öğrendim. Bugün ve dün gece sizlere aktaracağım.
Tamam. Değerli takipçiler, Onur Akay'la birlikteyiz. Ünlü Türk sanat müziği sanatçısı, besteci, söz yazarı, akademisyen kendisi aynı zamanda ve yazar, magazin yazarı Onur Akay'la birlikteyiz. Kendisi biraz sonra Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le, o da sizler gibi özel meraklı, özel ilgili, özellikle Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir hakkında kendisine bilgiler ulaşıyor. Onların çevresine çok yakın bir sanatçı Onur Akay, dostlukları var ve sizleri kıramadığı için bazı sorularınızı cevaplandıracak. Ben geliyorum şimdi Onurcuğum, geliyorum.
Tabii bekliyorum Bilal abiciğim.